Sevgili Theo, benim durumumla ilgili olarak için rahat etsin. Kendini hiç üzmemelisin. Yeni boyalar ve tuvaller elime geçer geçmez yeni yerler görmek için kırlara çıkacağım. Üstünde yeni bir şeyler olan yol bu. Güneşe giden yol. Senin de Joe'nun da ellerini çok çok sıkarım. Açık havaya çıkmayalı neredeyse iki ay oldu. Sevgili kardeşim benim. Yıllar yılı boşu boşuna aradığım birçok şeyi buluyorum. Bunu fark ettiğimde de Delacroix'ın senin de bildiği o sözü geliyor aklıma hep. Hani artık soluğu ya da dişleri kalmadığı zaman resmi keşfettiğini söylemişti ya. Aslında biliyorum, iyileşme kişi cesursa eğer kişinin içinde olacaktır. Acıya ve ölüme karşı derin tevekkül geliştirmekle, kişisel iradeden, kendi kendine duyulan sevgiden vazgeçmekle.
Ama bunu bilmek hiç işime yaramıyor. Çünkü resim yapmayı, insanları ve yeni yeni şeyleri görmeyi, yaşamı yapaylaştıran da de istersen her şeyi çok seviyorum. Bense işte bu yüzden kaçan çalışma fırsatlarının bir daha elde edilmeyeceğini bildiğim için hiç durmadan çalışmaya kararlıyım. Şiddetli bir kriz sonucu resim yapma yetisini yitirebilecek benim gibi biri için bu çok önemli. Tekrar kriz geçirirsem eğer bir süre huzur evinde ya da kent hapishanesinde, oralarda genellikle hücre vardır. Girebilirim herhalde. Ne olursa olsun sen kendini üzme. Çalışmalarım iyi gidiyor. Deli, toplumun dinlemekten kaçtığı dayanılmaz gerçekleri söyleyen kişidir bazen. Böylece toplum kendileriyle suç ortaklığı yapmayan herkesi tımarhanede boğazlatmıştır. Savaşmayan, çoğunluğun sosyal atıklarına karşı duran, sürüye katılmak istemeyenler. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığına, kötülüklerin planlı ve bilinçli olduğuna inanmak. Bu psikiyatrların inanmadığı, sıra dışı dahilerin inandığı şeydir. Takma kafanı der psikiyatr, takma. Oysa gerçek takılmadan anlaşılmaz ki. Çılgın bir uğultuyu susturan anlar vardır. Sonsuzluğu arayan gözlerin susturduğu anlar.
Van Gogh feci bir duyarlılığın, saflık, dolaysızlık ve iffetin sembolüdür. Pişmiş el bir kahramanlıktır. Kesilmiş kulak ise saf, dolaysız ve temiz bir mantık. Gittikçe daha da yenilmez ve içilmez bir çöp suyundan beslenen, bundan garip ve iğrenç bir haz alan toplumun bu saflık karşısında yapacağı tek şey susmaktır. Psikiyatride tiksindirici bir soya çekim vardır. Karşısındaki sıra dışı olana büyük bir kıskançlık ve düşmanlıkla bakan. Sıradan aklın ve mantığın dışında da bir akıl ve mantık olduğunu göremeyen. Van Gogh, akıl hastalarının, çaresizlerin, kimsesizlerin, gariplerin, yalnızların, melankoliklerin, bunakların, yaşamı karabasana dönmüşlerin, sayıklayanların, sanalarıyla yaşayanların, toplumdan kopmuşların, koparılmışların sembolüdür. on dokuzuncu yüzyıl taşra tımarhanesine bilerek ve isteyerek girecektir. Oraya bir ressam ve bir emekçi olarak girmek tek koşuludur. Bir de bana bak, şunu ya da bunu, mısır tarlalarını vesaire nasıl yapacağımı arada bir sana anlatmak beni nasıl da canlandırıyor, alevlendiriyor, anlatamam. Yalvarıyorum, mümkünse en kısa zamanda tuval gönder bana. Sanıyorum on tüp daha çinko beyazına ihtiyacım da olacak. Ne garip şey dokunmak, bir fırça vuruşu. Aradan bir süre geçtikten sonra yaptığın resimleri yeniden ele aldığında bu kez fırça vuruşlarını nesnelerin yapılarına göre ayarlıyorsun. O zaman daha uyumlu, bakması daha hoş bir resim oluyor.
Gerçek olan şu ki yalnızca resimlerimizi konuşturabiliriz. Gene de sevgili kardeşim, sana her zaman söylemiş olduğum bir şey var ve bunu elinden gelenin en iyisini yapmaya kararlı bir kafanın ve kalbin tüm içtenliği ile bir kez daha söylüyorum. Seni her zaman basit bir tüccardan daha ötede gördüm ve görüyorum. Sen benim varlığımla bir takım resimlerin üretilmesine katkıda bulundun. O resimler ki en büyük karmaşa zamanlarında bile sessizliklerini korudular. İşte böyle ben sanatım için yaşamımı tehlikeye atıyorum. Bu çalışma uğruna yarı deli bir insan oldum. Ama bilmem ki.
Ölmeyi bile başaramadım der ölüm yatağında. Gideceğim yer yaşadığım cehennemden daha kötü olamaz. Hüzün hiç bitmeyecek. Eve gitmek istiyorum. Son sözleridir. Hiçbir zaman hiçbir şeyi başaramayacağım. Bu satırları yazdığında ardında beş yüz resim bırakmıştır. Sağda solda darmadağın eserler. Yüzüstü olmuş bir emek. Yaşamı boyunca resim satamamış, yeteneksiz ve deli damgası yemiş, elindeki son frangı dahi boya almak için harcayacak kadar sanata adanmış bir hayat. Şarkının dediği gibi hayat utansın. Bugün yıllar sonra yaptığı bir resme bile paha biçilemiyorsa hangi hayat utanacak? Hangi soyut hayat ya da hangi soyut utanç?